Alacağım.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Aslında doğru, büyük bir hocam.
Abi bunu arkaya verelim, şu küçükleri alalım.
Kim var orada? Yakışıklı birine verelim.
Güzel yol. Ya yapalım, evet. Deniz lazım bize. Koskoca yaz geldi geçti.
Vergide adalet istiyoruz. Türk-İş nerede? Biz oradayız. Vergide adalet istiyoruz.
Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, güvensizlik, çalışma ve kayıtdışı istihdam gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bir bölümünün yaşam şartlarını ağırlaştırmaktadır. Yani mutlu bir azınlık dışında, dışında halkımız geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedir. Bugün burada yaşanan sorunlara dikkat çekmek ve bir an önce harekete geçilmesi için uyarıda bulunmak için toplandık. Değerli arkadaşlar, işçinin, yoksulun dayanacak gücü kalmadı. Büyük şehirlerde ev kiraları ortalama on beş bin liranın üzerine çıktı. İnsanlar yüksek kiralar sebebiyle sağlıksız ortamlarda yaşamak zorunda kaldı. Markete, pazara, temel tüketim ürünlerine tepeden tırnağa her şeye her gün zam gelmeye devam etmektedir. Geçen ay elektrik fiyatına, bu ayda doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi. Önümüzdeki ay okullar açılacak. Eğitim masrafları altında kalınmaz bir hal aldı. Analar babalar çocuğumuzu okula nasıl göndereceğiz diyor. İşçiler çocuklarının eğitim masraflarını şimdiden kara kara düşünüyor. Yılbaşından günümüze kadar iğneden ipliğe her şeyin fiyatı iki katına çıkarken işçinin, emeklinin, yoksulun gelir, geliri yerinde saydı. Açıklanan enflasyon oranları kabul edilebilir yanı yoktur. Yaşanan enflasyon ile açıklanan enflasyon arasında uçurum vardır. İşçilere, emeklilere yapılan düşük zamlar her geçen gün yoksulu daha da yoksul hale getirmektedir. İşçinin alım gücü hızla düşmektedir. İşçilerin milli gelirden aldığı pay azalırken işverenlerin payı her geçen gün artmaktadır. Ülkemizde gelir adaleti hızla bozulmaktadır. Ülkemizde gelir adaleti hızla bozulmaktadır. Türkiye gelir dağılımı eşitsizliğinde Avrupa'da birinci, dünyada yirmi sekizinci sıradadır. Gerçek enflasyon oranları açıklanmazsa bu eşitsizlik daha da artacaktır. Enflasyon yükselmesinde hiçbir sorumluluğu olmayan işçilerin enflasyonu düşürmek için de fedakarlık istenmesi beklenmemelidir. Bu nedenle tasarruf tedbirleri genelgesiyle çalışanların servisi ve diğer haklarının kaldırılması kabul edilemez. Servis ve diğer haklar toplu sözleşmesi ile elde edilmiş kazanımlardır. Bunun genelgeyle ortadan kaldırılması, başta anayasanın ilgili hükümleri olmak üzere İ L O normlarına ve uluslararası sözleşmelere aykırıdır. Tasarruf, çalışanın servis ve diğer haklarının elinden alınarak değil, kamudaki israfın engellenmesiyle sağlanmalıdır. İşçiler enflasyonun nedeni değil, mağdurudur. Enflasyonun bir an önce gerçek seviyesinde açıklanması için gerekli adımların atılmasıdır. Ülkemizde gelir, gelir adaletini sağlamak için vergi sistemindeki adaletin sağlanması gerekmektedir. Bu ülkede sağladığı, bu ülkenin sağladığı kaynakları kullanarak servet elde edenler topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmeli ve kazançları oranında vergi ödemelidir. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmalıdır. Gelir vergisi tarife basamakları ve oranları acil olarak güncellenmelidir. Ücretler için düzenlenen gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi iki bin yirmi dört yılı için yüz on bin T L olarak belirlenmiştir. Geçmiş yıllarda yılın son aylarına kadar ikinci vergi dilimine girmeyen birçok işçi günümüzde Mart ayında ikinci vergi dilimine girmektedir. Yılda fazladan bir buçuk aylık ücretini vergi olarak ödemektedir. Gelir vergisi tarifesi ile basamağa geçmiş yıllarda olduğu gibi brüt asgari ücretin on iki katından az olmamalıdır. İşçi ücretleri üzerindeki vergi yükü azalt, azaltılmalıdır. İşçiler hem kaynaktan kesilen doğrudan vergi hem de harcamalar yoluyla dolaylı vergi ödemektedir. İşçilerin üzerindeki doğrudan ve dolaylı vergiler azaltılmalıdır. Gelir vergisi oranı bütün işçiler için yüzde on beş sabitlenmelidir. İşçilerin sosyal haklarından vergi kesilmemelidir. Değerli arkadaşlar, sosyal güvenlik sistemimizdeki birçok sorun çözüm beklemektedir. Geçmiş yıllarda reform adı altında yapılan düzenlemeler sistemin içinden çıkılmaz hale getirmiştir. Bu reformlar yapılırken kara delik olarak ifade edilen sosyal güvenlik sistemi açıklarının kapıda, kapatılacağı beyan edilmiş. Söz konusu açıklanan kapatmak için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun giderlerinin azaltılması hedeflenmiştir. Bu hedef doğrultusunda emekli aylıkları hesaplama sistemi değiştirilmiştir. Emekli aylıkları bu düzenlemelerle hızla azalmaya başlamıştır. Maalesef günümüzde emekli aylığı ile geçinmek imkansız hale gelmiştir. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıkları kapanmamış, kapanmamış daha da artmıştır. Değişen emekli aylığı hesaplama sisteminde işçinin ortalama kazancını enflasyon ve milli gelirin büyümenin yüzde otuzu eklenmektedir. Bu nedenle emekli aylığının miktarının belirlenmesinde ENFLASYON oranı çok önemli hale gelmiştir. ENFLASYON hareketlerinin çok yüksek olması sebebiyle aynı iş yerinde, aynı dönemde çalışan iki işçiye emekli aylığı başvuru tarihi farklı olduğu için farklı aylık bağlanabilmektedir. Bu sebeple ENFLASYON farkının yüksek olduğu bu dönemde iki bin yirmi dört yılı içerisinde emekli aylığı talebinde bulunanlar emekli aylıkları iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında başvuracaklarına göre daha <coughs> fazla olacaktır. Bu durum birçok işçinin emekli başvurusu yapmasına sebep olmaktadır. Nitelikli çalışan olarak fark sebebiyle emekli olmayı tercih etmektedir. Bu mağduriyetin yaşanmaması için gerekli adımların bir an önce atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, geçimini emeğiyle sağlayan işçilerin emeklilik zamanında güvencesi kıdem tazminatıdır. İşçiler geçmiş yıllarda kıdem tazminatları ile iyi kötü bir ev alabilmekte, hatta çocuklarını evlendirebilmekteydi. Bu sebeple yıllarca kıdem tazminatını her el uzatıldığında meydanlarda kızımızın çeyizi, oğlumun düğün parasına dokundurtmayız dedik. Türk-İş olarak bugüne kadar kıdem tazminatına dokundurmadık. Ancak işçiler bugüne kadar kıdem tazminatı ile ne ev alabilmekte ne de borçlarını ödeyemez hale gelmişlerdir. Kıdem tazminatı tavanı uygulaması işçilerin mağduriyetini her geçen gün artırmıştır. Bu mağduriyetin ortadan kaldırılması için kıdem tazminatı tavanı miktarını brüt asgari ücretin yedi buçuk katı olması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, Türk-İş olarak emeklinin insana yakışır koşullarda bir hayatı olsun diye mücadele ediyoruz. Çalışanın, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokakla enflasyonu en iyi biz biliyoruz. Üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini dile getiriyoruz. Emeğimizin karşılığı olan gelirimizin enflasyon verilerine kurban edilmesine karşı açık bir tavır alıyoruz. Bir kez daha belirtiyoruz. Hayat pahalılığına, yüksek enflasyona, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı istihdam, güvencesiz çalıştırma sorunları altında ezilmeyeceğiz. Bozulan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz. altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile kadroya giren işçilerin kanundan doğan haklarını aramaya devam edeceğiz. Kitlerde ve kamuda çalışan işçilik, taşeron işçilik sonuna kadar mücadele edeceğiz. Örgütlenmenin önündeki engellerin tek tek aşacağız. Yaşasın Türk-İş, yaşasın ekmek, barış ve özgürlük mücadelemiz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.